Merhabalar sevgili arkadaşlar. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum buradan. Hepinizi öpüyorum canlarım. Ve diyorum ki canlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben tabii bir açılım yaptım. Deste seçmeli yeni açılım yapacaktım. Birdenbire kesildi tekrardan. Onun için vazgeçtim arkadaşlar. Tek olarak tekrardan. Hani açtığım kartları tekrar bozmak istemedim. Saatlerce burada anlattım. <laughs> Ondan sonra baktım kesilince arkadaşlar şimdi tekrardan çekim yapıyorum. Aynı şekilde kartlar duruyor. Deste seçmeli olmayacak yani. Aklınızdaki kişiler için niyetlerimi aldım. Dedim ki zamansız bir zamana ne zaman izlerseniz o zaman için niyetlerimi alıyorum dedim. Beğenen, yorum yapan ve abone olan arkadaşlarım için niyetlerimi alarak sorular sordum aklınızdaki kişiye. Cevapları almaya çalıştım. Şimdi şu üstteki kartlar arkadaşlar şu anki kendi bulunduğu, içinde bulunduğu durum aklınızdaki kişinin şu anda içinde bulunduğu durum. Sizle ilgili ikinci sıra sizle ilgili duyguları, düşünceleri. Üçüncü sıra eylemleri ne olabilir? Eylemi ne olabilir? Dedik arkadaşlar. Burada enerji kartlarımız, enerjisi ne yöndeymiş? Burada da sizin neyi bilmeniz gerekiyor dedi diye sordum. Bu şekilde verdi. Sevgili arkadaşlar, önceden açılımı yaptığım için şu iki karta da ikisine de ayrıca kartlar istedim. Hani net bir bilgi alabileyim diye. Şu kartlar çıktı arkadaşlar. Bozmadan aynı şekilde size tekrardan devam edeceğim. Yeniden anlatacağım yani. Şimdi burada diyor ki beni izleyen arkadaşlarım için inşallah bütüne şifa olur demek istiyorum. Burada diyor ki öncelikle şu anki durumunda kendi kendisiyle kafasında bir takım iç çatışmalar yaşıyor. Dengesiz hissettiği konularla alakalı dengeye gelmeye çalıştığını, belki çevredeki kişilerle, yani şu an çevresinde bulunan kişilerle de aslında anlaşamadığını, belki anlaşmakta zorlandığını, belki tartışmaya girdiğini, tartışmalar yaptığını, yanında kimler varsa belki bunlarla bir çatışma halinde olduğunu gösteriyor.
Ve ya da kendisi şu anda dedi ki kendim dedi bir kendi kendimle bir iç çatışması halindeyim. Dengesiz olduğum, dengeli olamadığım bazı durumlarla ilgili dedi. Dengeye gelmeye çalışıyorum şu anda. Kendi kendimle de bir iç çatışmam var dedi. Maddiyat yani bolluk berekete kavuşmak, maddiyatla alakalı durumlarımı dedi iyileştirmeye çalışıyorum. Bolluğa ve berekete kavuşabilmek için istediğim huzurlu, mutlu ve rahat edebileceğim, maddiyat anlamında rahat edebileceğim bir hayatı yakalayabilmek için dedi. Dengeye gelmeye çalıştığım bazı konular var. Ve şu anda hayalini kurduğum, hayal ettiğim, yani şu anda bulunduğu alanda hedeflerini gerçekleştiriyor sanki maddi alan konularında bir iş durumu, para durumu, maddiyat durumu, ondan sonra kendini dengede tutmaya çalıştığını dedi burada arkadaşlar. Evet. Ve dedi değnek kraliçesi gibi gördüğüm tutkulu, atılgan, işte nasıl diyeyim ben, ateş yani ateş grubu elementini verdi burada. Atıyorum Aslan burcu gibi hani ateş grubunda olan burçları düşünün. Ay, yükselen ya da yengeç burcunda bu ateş grubu elementi baskın olan bir kişi olabilir. Eğer öyle değilse bile karşı taraf sizi o şekilde görüyor olabilir dedi. Şimdi bulunduğu alanda belki de burada böyle bir durum da verdi yani. Belki de bulunduğu alanda <clears throat> maddiyatla birbirleriyle alakası olan bir kişi de olabilir. Yani maddi bir bağlantısı olan bir kişi de olabilir. Bunda tartışma, kavga ya da mücadeleye giriyor olabilir. Ve dengeye gelmeye çalıştığı durumlarda olabilir. Yani kişi olarak da olabilir arkadaşlar. Kişiler, kişi bazlı da olabilir bu. Ya da dediğim gibi maddi konularda dengeye gelmekle ilgili olabilir. Öyle bir durum. Ya da şu kişiyle, şu kişiyle bir tartışma, kavga, anlaşmazlık ve dengeye gelme durumları olabilir. Şu anda bulunduğu alanda böyle bir kişi de var oluyor olabilir yani. Şimdi burada diyor ki hedefim var diyor. Aslında şu anda yapmak istediğim şeyler var. Amaçlarım var. Ama en önemlisi dedi burada şu anki durumla, yani şu zaman enerjisiyle arkadaşlar bir tane değnek kraliçesini düşünüyormuş ya da değnek kralı. Kendinize göre alın. Tutkulu gördüğü, atılgan, yapan, eden, ondan sonra böyle bir kişi yani. Bu kişiyle ilgili şu anda yokluk enerjisindeyim. Çok özlüyorum. Yokluğunu çok yaşıyorum. Soğukta kalmışlık hissim var. Soğukta kalmışlık hissim var bu kişiyle alakalı. Yalnızlık, yokluk, özlemek yani dedi. Özlüyorum ve bu kişi benim zayıf yönüm. Yani nasıl diyeyim ben? Zaafım olan bu kişi ile ilgili şu anda yokluktayım dedi. Zaafım var dedi bu kişiye karşı. Ve güce gelmek istiyorum. Belki beni şöyle sizin o kişiyi ehlileştirdiğinizi, nasıl diyeyim ben, rahatlattığınızı, mutlu ettiğinizi, huzur verdiğinizi belki düşünüyor olabilir. Kontrol edebildiğinizi bu kişiyi. Böyle de düşünüyor olabilir. Güçlü bir karakter olduğunuzu düşünüyor olabilir. Şu anda kontrolü ele almak istiyor. Kendi hayatıyla ilgili güçlenmek istiyor. Size karşı da zaafı var dedi burada. Burada bu böyle söyledi. Şu anki enerjiler de böyleymiş arkadaşlar. Altta hemen ne dedi? Bir iş yeri bağlantısını verdi. Bir iş yeri olabilir. Maddiyatla ilgili bir durumu olabilir. Maddiyat durumuyla alakalı üçüncü kişiler de olabilir. Yani maddiyat bağlantılı üçüncü kişiler ya da iş yeri bağlantılı üçüncü kişilerle ilgili şu anda aslında dedi aile ile ilgili mevzularım var. Aslında ne kadar aile olmak istiyorsam, yani belki size aile yuva olmak istiyor. Aynı çatı altında bir arada olmak istiyor belki.
<clears throat> Evet. Belki de ailevi mevzuları var. Ailevi mevzularından dolayı bir iş yeri maddiyat bağlantısını da verdi burada. Dedi ki, şimdi bunu duygu ve düşünceler, sizle ilgili duygu ve düşünceler olarak açtık ya ikinci sırayı arkadaşlar. Dedi ki maddi bağlantılarım var, maddiyatla ilgili konularım var. Belki iş yeri bağlantılı kişiler var. Neyse, bunlarla ilgili şu anda gündeminde bir takım durumlar var dedi. Ve sizle ilgili aile yuva olmak, belki ailenin de karıştığı bazı mevzularla alakalı olabilir. Ya da aynı çatı altında yaşayabilme isteği var dedi burada. Ve dedi ki sağlıklı yani iyi köklü bir birlikteliğim olan, kuvvetli, yani size aile gibi, kuvvetli gibi. Çünkü yuva verdi, ağaç verdi arkadaşlar. Direkt yani. Duygular ve şeyden girince bunları verdi. Duygular ve düşüncelerden girince bunları verdi yani. Köklü, kökleri sağlam bir birliktelik, köklü bir aile kurmak yani kuvvetli bağlarımız var dedi. Senin arkadaşınla ilgili. Aramızda kuvvetli bağlar var dedi. Ben dedi aklındaki kişiyle aile yuva olmak istiyorum. Ama iş yeri konularıyla ilgili bazı da durumlar var dedi. Şu anda potansiyelimi kullanmam gereken durumlar var. Yani sizle ilgili şu ana kadar potansiyelini çok da fazla kullanamadıysa burada dedi ki şu iş yeri bağlantılı durumlarla ilgili olayları çözdükten sonra belki de sizle aynı çatı altında birleşmek, bir araya gelmek, potansiyelini kullanabilmek. Çünkü dedi ki sizle ilgili çok köklü bir birlikteliği olduğunu düşünüyor. Yani yapamayacağımı sandığı şeyleri yapabilmek, oldurtmak, potansiyelimi kullanmak istiyorum dedi sizle ilgili olarak. Burada da ne dedi? Benim dedi ama dedi şu anda dedi kimseye bunu paylaşmıyorum. Gizli hedef arkadaşlar. Benim dedi hedefim var dedi. Şu anda dedi belki siz de bilmiyorsunuz. Belki etrafındaki kişiler de bilmiyor. Sizle ilgili hedefleri var dedi. Hedefim var dedi. Hedefi neymiş arkadaşlar?
Mesafeler varsa kapatmak, yanınıza gelmek, yer değişikliği yapmak. Yani böyle durumlar verdi. Burada da dedi ki belki de şöyle dedi arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şu anda belki seyahatte olduğu bir durum var. Çevresine şu anda kimseye göstermiyor. Hedefte siz varsınız. Öyle bir durum da olabilir. Yani böyle bir şey verdi. Ya size gelmek istiyor ya da şu anda bir seyahatte alt planda size gelmek, aile yuva olmak, köklü sağlam bir ilişki kurmak, potansiyelini kullanmak. Yani sizle belki yapmadığı her şeyi yapabilmek. Yani size vermediği sevgiyi vermek atıyorum. Hediyeler almak, mutlu etmek neyse artık yani. İlişkinin getirileri. Ama dedi ki burada gizli hedef var dedi. Ve dedi özgürleşmem gereken bir durumla alakalı. Özgürleşmem gereken bir yılan arkadaşlar. Bu nedir? Zamanında belki bencil davrandı. Ondan sonra bir takım işte girişimlerde bulundu. Neyse artık bu. Ondan sonra ama diyor ki şu anda diyor bulunduğum alanda dedi birilerinden özgürleşmem gerekiyor ya da bir şeylerden özgürleşmem gerekiyor dedi. Ve dedi bir sıfırlanmam gerekiyor. Yani arkadaş olabilir, sosyal çevresi olabilir, artık iş çevresi olabilir. Kendine zarar veren arkadaşlar. Kendine düşmanlık eden kim varsa bu kişilerden özgürleşme planları içerisinde olarak çıktı burada. Burada dedi ki, bakalım, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada şimdi bu kişinin hayal ettiği bir yer var. Yani dedi ki hayal ettiğim bir yer, hayal ettiğim dedi bir kişi var dedi ve bu kişiyle alakalı şöyle şu an esnek olmam gereken bazı durumlar var. Bulunduğum alana uyum sağlamam gerekiyor. Ve Birçok işle uğraşıyorum şu anda. Birçok işle uğraşıyorum. Zihinsel meşguliyetim çok fazla dedi. Ve çok da sıkıldım dedi. Bulunduğum durumdan çok da sıkıldım dedi. Yani sanki böyle nasıl diyeyim ben? Meşguliyetlerinden bahsetti. Ondan zihinsel meşguliyetlerinden bahsetti. Ondan sonra ve bulunduğu alandan hangi projeyle ilgili çok sıkıldım dedi. Sanki bulunduğu alanda durmak istemeyen, yer değişikliği yapmak isteyen, hayal ettiği yerde olmak isteyen, hayal ettiği hayatta olmak isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişiyi verdi burada. Yani sanki sizin yanınıza gelmek, sizle ilgili hayaller kuruyor, sizin yanınızda olmayı arzuluyor ama bir iş olabilir, neyse artık bir meşguliyeti var olduğunu, birilerinden özgürleşmesi gerektiğini, sizin de aklınızdaki kişi aydınlanmış arkadaşlar. Gerçeğinin siz olduğunu fark etmek, yani aslında ne istediğini fark etmek, bir bilince, bir aydınlanma yaşamış olarak görünüyor. Derinlerde iz bırakmışsınız. <clears throat> Ve diyor ki sizle ilgili süreklilik, çapa kartıyla beraber sizde çapalanmak, sizde demir atması gerektiğini anlamış bu kişi ve size gelmek isteyen birisi var. Burada diyor ki şu anda diyor imparator, yani kontrolcü olmam gerekiyor. Kontrolü elimde tutmama gereken bazı konular dedi. Kontrollü davranmak durumundayım. Birazcık bencil veya kendini düşünmesi gerekiyormuş. Ondan dolayı da dedi ağır işleyen süreçlerimiz olacak. Yani birazcık zaman geçmek bilmemesine rağmen yavaşlamak, ağırdan almak durumları var dedi sizle ilgili olarak. Evet.
Yani aslında duygular var. Aile yuva olmak istiyor. Köklü bir birlikteliğiniz olduğunu düşünüyor. Gelmek istiyor. Ama <clears throat> birilerinden özgürleşmesi gerekiyor. Bir takım iş ve maddesel durumları verdi burada. Ve dedik ki gelecek misin? Burada dedi ki pusulam sensin, yönüm sensin. Yönüm belli yani. Allah bir ok misali rüzgar gibidir. Yani Allah isterse, Allah izin verirse geleceğim diyor işin açıkçası. Ve pusulam yönüm sensin dedi. Burada dedi ki aslında dedi üçüncü kişilerin etkisi şu anda çok fazla üzerimde var. Bulunduğu alanda üçüncü durumların etkisi çok fazla görünüyor. Ve dedi ki acı içerisindeyim. Yani şöyle çok fazla acı hissediyor. Size gelmek istiyormuş. Burada dedi ki risk almak, yani şu anda riskli olabilir dedi gelme durumları. Risk almam gerekiyor olabilir. Ya da dedi ki çok riskli bir durum. Üçüncül durumlardan dolayı. Üçüncü kişi, üçüncü durum. Arkadaş çevresi, sosyal çevre, aile olabilir, iş çevresi olabilir. Bir şeylerle alakalı dedi. Şu anda risk içeriyor. Sanki böyle dedi. Ama dedi bir gezi durumu olabilir, bir nasıl diyeyim ben, bir seyahat durumu olabilir. Belki iş çevresi, arkadaş çevresi, sosyal çevre neyse artık. Kişiler var yani etrafında. Bir kalabalık durumu söz konusu. Şu anda bu kişilerin etkisinin altında biraz görünüyor. Belki biraz sıkıntı yaşıyor da olabilir bu üçüncü kişilerin dolayısıyla. Dedi burada risk almam gerekiyor dedi. Burada gelmek istiyor. Bunu söyledi. Eğer arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Masumiyet, yani sizin masum olduğunuzu, masumiyet enerjisinde ona yaklaştığınız konusunda bunu düşünen arkadaşlar. Belki geçmiş yaşamda kendi yaşadığı travmalarıyla alakalı, çocukluk dönemi travmalarıyla alakalı belki bir takım size zorluk yaşattıysa ya diyor ki adalet, yani adil olacak. Adil olmak istediğini söyledi. Belki de aranızda çocuk mevzusu da olabilir. Bununla ilgili de adil olmak istiyor olabilir. Yani böyle bir mevzu verdi ve adil olacağını, adaletli davranacağını dedi.
Burada söyledi arkadaşlar. Adil olmak istiyormuş size karşı. Gelmek de istiyormuş. Şu anda üçüncü kişilerin etkisi varmış dedi. Ben dedi sana dedi zamanında yalan söyledim. Belki yalanlar söyledi. Belki arkanızdan iş çevirdi. Belki aldattı. Maske kartıyla beraber. Mevzu konu neyse. Mevzu konu neyse arkadaşlar. Şu anda bu kişi adil olacağım dedi. Senin elini kolunu bağladım, seni zorda bıraktım, çaresiz bıraktım belki. Ama dedi, ben dedi hedefimde dedi sen varsın. Ben sana gelmek istiyorum. Hedeflerimin içinde sen varsın ama beklemem gereken bir durum var dedi burada. Beklemem gereken bir durum var. Ama dedi bu beklemem gereken durumla ilgili sana bir haber yollayacağım. Yani size bir haber yollayacağını ama gelemeyeceğini. Mesaj ya da telefon görüşmesi olarak olabilir. Bir haber yollayacağını söyledi. Niye gelemiyormuş arkadaşlar? Dedi ki resmi kurum daire, resmi bir sözleşme anlaşma, bir yerle bir bağının olduğunu söyledi arkadaşlar. Bir sözleşme olabilir, bir bağ olabilir, bir anlaşma olabilir, bir iş yeri akdi olabilir. Atıyorum evliyse boşanmak için mahkemesi olabilir. <clears throat> Bağlı olduğu bir durumla ilgili mahkeme ya da sözleşme durumlarından arınmak, kurtulmak dedi. Ve ilgili bir durumum var dedi. Bu konuyla alakalı korkuları da oluyor olabilir arkadaşlar. Şimdi şu kartı sordum. Peki dedim arayınca, haber yollayınca ne söylemeyi düşünüyorsun diye sordum kartlara. Dedi ki bize zarar veren, size demeyi düşünüyormuş ki size zarar veren, sorun yaşatan, sıkıntı veren kişiler kimse, dedi ki burada bu kişilerle alakalı kontrolümü elime almak, size yıkım yaşatan yani. Durum neyse, aranızdaki yıkımı yaşatan durum neyse dedi ki üçüncü kişilerle alakalı Bitiş, yıkım, aile olabilir, iş çevresi olabilir. Ne zarar veriyorsa, kim zarar veriyorsa, üçüncü kişi ya da üçüncü durumlarda alakalı kontrolümü elime alacağım. Kontrolümü elime alacağım. Diğer kişiden kaçacağım, yani kurtulacağım ve sana geleceğim diyecekmiş dedi. Burada böyle diyecekmiş size arkadaşlar. Üçüncü durumları da bitirecekmiş. Böyle söyledi. Peki dedim şu mahkeme, resmi durum, resmi anlaşma neyse artık. Bununla ilgili ne demek istedin diye sordum. Burada da dedi ki ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Yani şu mahkeme işi ya da anlaşma, sözleşme neyse bağının olduğu, bu bittikten sonra dedi hızla sana geleceğim ve dedi her şeyi dedi gerçekleştireceğim. Çünkü dedi ben belli bir bilgeliğe, belli bir bilince kavuştum dedi. Seninle ilgili aramızda kadersel bir bağlantı, kadersel bir bağ olduğunu biliyorum dedi. Bunun bilincine vardı ve dedi sana uça uça geleceğim dedi yani. Şimdi enerjisine bakıyoruz arkadaşlar. Şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. Şu anda arkadaşlar hayatıyla ilgili bence benim anladığım o. Bir takım zorluklar yaşıyor. Bununla ilgili şartları zorlayacağını ve gayretli olacağını ve radikal kararlar alacağını söyledi. Gerekirse bu yolda, bu doğrultuda zorlamak ve zorbalık yapmaya kadar gideceğini söyledi. Yani evet, haşin yani arkadaşlar. <laughs> Şimdi diyor ki, dedik ki burada bu son kartlarda da arkadaşlar şeyi sordum. Bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Burada dedi ki İmparatorun başındaki taç gibi ol dedi. İmparator kartıyla. Bu kişi dedi sana haber yollayacak dedi. Bu kişi sana haber yollayacak. Telefon haberi ya da mesaj arkadaşlar. Duygusal bir haber. İmparatorunuzdan geliyor arkadaşlar ya da imparatoriçenizden artık. Haberler geliyor dedi. Sana diyecekmiş ki sizin bilmeniz ne gerekiyormuş? Allah refah versin, o zaman amacına ulaşacaksın. Yani diyecek ki ben huzura kavuşma durumları. Yani amacı huzurlu olmak arkadaşlar. Huzurun da sizde olduğunu biliyor. Ve size gelecek.
Huzuru için arkadaşlar ve duygularıyla gelecek. Duygular. Evet. Burada dedi ki sizin neyi bilmeniz gerekiyormuş? Bu kişi mantıklı. Şu an hem mantık hem duygular konusunda. Yani hem mantıklı olmaya çalışıyor hem de duygularla karar vermeye çalışıyor dedi. Huzurlu olanı seçeceğini söyledi ve size duygusal bir telefon haberi olabilir arkadaşlar. Böyle bir haber yollayacağını söyledi. Evet. Son bir kart daha alayım arkadaşlar ve bitişi yapalım. Başka neyi bilmemiz gerekiyor diyelim. Evet, sizin neyini bilmeniz gerekiyormuş? Ruhunun yanının sizin yanınız olduğunu bildiği için sizin yanınıza geleceğini söyledi kartlar. Yani ruhu sizi istiyor arkadaşlar. Bunun bilincine varmış. Diyor ki kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Sevgili arkadaşlar. Ruhu sizi istiyor, bunun bilincine varmış. Kontrolünü de eline alacak dedi ve size geleceğini söyledi kartlar. Evet sevgili arkadaşlar, bütüne şifa olması dileğiyle. Vallahi arkadaşlar enerjiler bugünlerde güzel geliyor maşallah deyin. Allah bozmasın yani. En kısa zamanda güzel, mutlu gelişmelerin hayatınızda var olmasını umuyorum. Arkadaşlarım beğeniyorum ve abonelikleri unutmazsak sevinirim. Canlarım. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Şu güzel sesimi de sonda şey yapmadan arkadaşlar olmazdı yani. Ha bu arada arkadaşlar WhatsApp numaralarını da açıklamalar ve yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Hoşça kalın.